Okuyacağımız ayeti kerime Furkan suresi elli sekizinci ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu tevekkül konusunda çok hassas. Çünkü tevekkül ne demektir? Allah'a güvenmek. Yani tam bir teslimiyet içerisinde olmak. Çünkü dayanılacak, güvenilecek en sağlam merci Allah Celle Celaluhu'dur. Bütün insanları, kainatı yaratan o, zenginlikleri, makamları, mevkileri yaratan o. Dolayısıyla adama, devlete, makama, mevkiye, zenginliğe dayandığımız zaman gün gelir onların hepsi kaybolup gider. İnsan ölür, devletler çöker, efendim şehirler, zenginlikler hepsi kaybolup gider. Ama Allah Celle Celaluhu ölmez, o diridir ve bütün kainatın sahibidir. Dolayısıyla tevekkülümüzü ölmeyen, diri olan Allah'a yapmamız gerektiğini Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de beyan eder. Furkan suresi elli sekizinci ayeti kerime Rabbimiz şöyle buyurur. Yani kime tevekkül edeceğimizi Rabbimiz beyan ediyor. Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemutu. Tevekkül et kime? Yani e, hay olan, diri olan ve ölmeyene. Evet, diri, bir, diri insanlar var. Yani efendim devlet de diri olarak görülebilir. Zenginlik de ilk etapta diri olarak görülebilir. Ağaç da diri olarak görülebilir. Ama belli bir zaman sonra ağaç çürür gider. E, duvarı diri gibiydi. Sonra yıkılır gider. E, devletler çöker, zenginlikler kaybolup gider. Ancak diri olup la yemut, ölmeyene. Allahu Teala ezeli ve ebedidir. Onun başlangıcı sonu yoktur. O her zaman vardır. Dolayısıyla e, alemlerin Rabbi olan Allah'a, ölmeyen diriye tevekkül etmemiz lazım. Bu da ne olur? Bu da insanın özgüvenini artırır. Güç, kuvvet verir. Yapacağı herhangi bir işte der ki ya ben Allah'a <laughs> dayadım sırtımı. O ölmez, o diridir. Dolayısıyla bu özgüvenle birlikte dünya hayatında Allah'ın izniyle başarılı olur. Ahirette de Rabbimizin rızasına ve cennet mükafatına nail olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölmeyen, diri olan Yüce Rabbimize, daima diri olan alemlerin Rabbine tevekkül eden, teslimiyet gösteren, ona e, zerre kadar şüpheye mahal vermeden güvenen kullarından eylesin.